Onay imzalandı, ondan sonra başlıyor. Sonrasında söz, e, biz bir firma belirledik, en uygun teklifi verdi. Bu firmayla sözleşme imzaladığımızda ihale bizim için bitmiştir. Bizim için tanım bu. Bu tanım da çok önemli. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi ihale süreci dedik, hani ihale tanımına giren kısım bizim için ihale sürecidir. Onay imzalanmasından önceki süreç ihale öncesi süreç, sözleşme imzalanmasından sonraki süreç de bizim için sözleşme sürecidir. Bu şekilde üçe ayırabiliriz. İhale öncesi süreç nedir? Bir ihtiyaç ortaya çıkacak. Nedir? Artık mimarlık bölümüne mevcut e, işte mekan yetmiyor. Ek bir hizmet binasına ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu dile getirilmeye başlandı. Bu irade de gösterildi yöneticiler tarafından. İhtiyaç ortaya çıktı. Buna ilişkin artık dokümanlar imzalandığında bizim için ihtiyaç ortaya çıkmıştır. Herhangi bir ihtiyaç olmadan bir satın alma yapmak mümkün mü? Evet, ödenek varsa mümkün ama buna ilişkin de tabii denetim mekanizmaları var. Öncelikle üniversite iç denetim birimleri bu incelemeyi yapabilir ya da tam emin değilim ama YÖK belki yapabilir. Ee, tabii Sayıştay denetimi gerçekleştiriyor. İhtiyaç olmayan e, olmayan bir ihtiyaç için ihaleye çıkamıyoruz. Bu ihtiyacı nerede tanımlayacağız? Teknik şartnamede. Yani teknik şartname bizim için alımı gerçekleştirilecek ürünlerin bütün teknik özelliklerinin yer verildiği dokümandır. Bir yapım işinde çok teknik şartnameden bahsetmek mümkün değil çünkü proje zaten hazırlanmıştır. Örneğin uygulama projesi vardır. Bütün o proje setine zaten yer veriyoruz. Bizim için o projeler teknik şartname hükmündedir. Ama ne dedik? İşte bilgisayar laboratuvarına koyulacak olan bilgisayarların bütün teknik özelliklerine siz yer vermek zorundasınız satın almacı olarak. İşte daire başkanı dedi hocam. Daire başkanı ya da ekibi, e, daire başkanları uğraşmaz bununla ama yetkilendirdiği çalışan, görevli bütün ihtiyacı madde madde yer ver, e, teknik şartnamede belirtmelidir. H P e, marka bilgisayar dedik. Mesela markaya yer veremiyoruz ama e, nedir? Ekranların büyüklüğünden tutun, işlemcinin özelliklerine, işte aklınıza gelecek bütün bilgisayarın özelliklerine yer vermesi gerekiyor. Laboratuvarda yer alacak diğer işte masa vesaire, vesaire bütün tertibata şartnamede detaylı olarak yer vermesi gerekiyor. Şartname hazırlandı. Sonrasında yapılacak olan yaklaşık maliyetin tespitidir. Şimdi yaklaşık maliyete birazdan daha detaylı yer vereceğim ama özellikle mimarlık öğrencileri için bence e, inşallah mesleğe atıldıklarında e, en fazla ihtiyaç duyulan konulardan bir tanesi bu olacak. Şimdi bir firmayı düşünün. E, bir firmada çalıştığını düşünün arkadaşımızın. E, firmanın firma ihalelere teklif vermek istiyor. Ama neye göre teklif verecek? Şimdi ihale ilan edilmiş. E, bütün şartnameler ya da e, yapım işi olduğunu söyledik. E, projelere yer verilmiş. Şimdi genelde burada beklenen mimardandır ya da mühendistendir. Bu yaklaşık maliyeti öncelikle metrajları detaylı bir şekilde çıkarması, ardından e, bu çevre şehirciliğin birim fiyatları olur ama tam piyasayla uyumlu olmayabiliyor. Piyasa rayiçleriyle bunu çarparak yaklaşık maliyeti tespit etmesi bekleniyor. Bu çok önemli. Siz e, doğru bir şekilde yaklaşık maliyeti tespit ederseniz bunun üzerine koyacağınız kar marjını da doğru bir şekilde tespit etmiş olursunuz. E, ve ihaleye çok daha sağlıklı teklif vermeniz mümkün olur. Bu alan bence çok önemli bir alan. Ben kendimi bu alanda geliştirmeye çalıştım ama biraz tembelliğime yenik düştüm. Ee, yaklaşık maliyet tespiti çok önemli. Herkes yaklaşık maliyeti tespit ettiğini iddia eder ama doğru bir şekilde tespit etmek bence büyük yetenek. Bunu e, metraj çıkarma olsun, işte e, piyasa rayişlerini takip etme. Bu iki alanda yetkin olursanız yaklaşık maliyeti de doğru tespit ederek bu gerçekten büyük bir meziyet, yetenektir. E, meslek hayatınızda da çok büyük size artısı olacaktır. Yaklaşık maliyetin tespitini gerçekleştirdik. Sonrasında ihale usulünü tespit etmemiz gerekiyor. Ne dedik? Açık ihale usulü olabilir, belli sektör arasında ihale usulü, pazarlık usulü ya da doğrudan temin yöntemiyle alımı gerçekleştirebiliriz. Bunun için de öncelikle yaklaşık maliyeti tespit etmemiz gerekiyor. Tabii ben burada idare penceresinden bakıyorum konuya. Hani ihtiyaç, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ihtiyaç ortaya çıktı. Sonrasında daire başkanı birini görevlendirdi, teknik şartnameyi hazırlattı. Muhtemelen aynı kişi, teknik şartnameyi hazırlayan kişi yaklaşık maliyeti de tespit etti. Ardından tekrar daire başkanına gitti, dedi ki efendim yaklaşık maliyet budur, teknik şartname budur. Yaklaşık e, ve daire başkanı da ilgili mevzuat çerçevesinde ihale usulünü tespit eder. Az önce bahsettiğim usullerden birini tespit eder. Ve ihale dokümanını hazırladık. Bunun içerisinde idari şartname vardır, teknik şart, hani teknik şartnameyi idare hazırlar ama idari şartnameyi genelde EKAP vasıtasıyla ve sözleşme tasarısını, bütün o iç, e, birazdan değineceğim, ihale dokümanını hazırlayarak ihale yetkilisinin onayına sunuyoruz. Daire başkanı örnekte verdiğimiz gibi bütün dokümanı inceledi, yaklaşık maliyeti inceledi. Sonra dedi ki tamam, ihaleye çıkıyoruz diyor ve ihale onay belgesini imzaladığında bizim için ihale öncesi süreç bitiyor. İhale süreci başlamış oluyor.
Şimdi ihale sürecine girelim. İhale onayını aldık daire başkanından. Ama bir de bütün bu iş ve işlemleri takip edecek bir komisyonun kurulması gerekiyor. İhale komisyonu. Genelde daire başkanı oradaki ihale yetkilisinin yetkilendirdiği, genelde beş kişiden oluşur bu. beş veya tek sayıda daha fazla kişiden oluşan komisyon kurulur. Ardından biz ihaleyi Kamu İhale Kurumu'nun web sitesinde, daha doğrusu Kamu İhale Bülteni'nde yayımlıyoruz. Sonrasında ne oluyor? Aslında bir nevi firmaların beğenisine sunmuş oluyoruz biz e, ihtiyacımızı. Firmalar ihale dokümanını yine EKAP üzerinden elektronik ortamda indiriyor, tekliflerini veriyor. Sonrasında yine top idareye geçmiş oluyor. İdare yani ihale komisyonu teklifleri değerlendiriyor. İhale komisyonu yaptığı değerlendirmeyi ihale yetkilisine yani daire başkanına sunuyor yine. E, sonrasında da ihale sonucu bildiriliyor. Bütün kamuoyuna bildiriliyor bu arada. Yani ilk etapta tabii e, sadece ihaleye teklif verenlere e, bildiriliyor, sözleşme imzalanıyor. Ardından bütün kamuya aslında bildirilmiş oluyor. E, kamu ihale bülteninde yayımlanarak. Yani ihale nedir buradan anladığımız? Şimdi burada hep daire başkanı dedim ama kafanız e, karışmasın. E, örnek e, netleştirme adına daire başkanı örneğini verdik. E, yine oradan o örnekten devam edelim. Başka kurumlarda farklı olabilir. Bu bir bakanlıkta genelde genel müdürdür bu. İşte üniversitede daire başkanı olabilir. Ya da bizim gibi kurumlarda, evet bizim e, gibi kurumlarda da daire başkanı. Bazen birim müdürüne bu görev verilebilir. Ama önemli değil. Biz daire başkanı diyelim. Onayladı daire başkanı. Ardından bir de beş kişilik bir ekip oluşturdu. Bu ekibe dedik, dedi ki artık ihale ile ilgili bütün iş ve işlemleri siz takip edeceksiniz. Ka- ilgili kararları siz alacaksınız diyor. Komisyon e, ve ihale ilanı yayımlandı. Firmalar dokümanları indirdi, teklifleri verdi. Ardından ihale dokümanı yani şu komisyon tekliflerin değerlendirmesini gerçekleştirip bir karara varıyor. Kararı ise imzalayacak olan yine ihale yetkilisi yani daire başkanı dediğimiz kişi. Sonucu bildirdik, sözleşmeyi firmayla imzaladık ve kamu ihale bülteninde sonucumuzu yayımladık. Aslında bu kısım en kolay kısmı diyebilirim. Şu ana kadar olan kısım. Evet, en riskli kısım Ee, sonuçta kamuoyunun gözü üzerinizde. Evet, küçük alımlarda bu böyle olmuyor ama büyük çaplı alımlarda gerçekten takip ediliyor bu tür alımlar. Ee, herkesin gözü üzerinizde, <coughs> firmaların gözü üzerinizde. Hata yapma e, herhangi bir böyle bir ihtimaliniz yok, e, böyle bir imkanınız yok. Dolayısıyla her şeyi doğru yapmanız gerekiyor. E, şeffaf bir şekilde temel ilkelere uyarak ekonomik açıdan en avantajlı teklifi ya da ihale üzerinde bırakılan istekliyi tespit etmeniz gerekiyor. Sonrasında sözleşmeyi imzaladınız. Bundan sonraki kısım aslında bambaşka bir meslek. Hani ilk kısım dedim biraz daha teknik bir konu. Ee, daha çok işte özellikle yapım ihalelerinde mühendislerin, mimarların özellikle çok büyük ağırlığı olan bir alan. Sözleşme imzalandıktan sonra geçen süreç ise aslında biraz hukukçuların alanı. Ee, borçlar hukukuna giriyoruz. Yine kırk yedi otuz beş sayılı kanunun yorumlanmasına ilişkin kısımlara giriyoruz. Burada aslında e, bir idaremiz var. Yıldız Teknik Üniversitesi var ve bir de A firması var. Her şey bu iki firm, e, iki aktör arasında dönüyor sözleşme imzalandıktan sonra. İşin yürütülmesi aşaması, işi e, bu aşamada kafalarına göre tabii iş yapamaz firmalar. İhale dokümanında ne varsa, teknik şartnamede ya da o işte projelerde ne varsa burayı birebir uygulamak zorunda. Buna yönelik, buna uygun olarak işi yürütmek zorunda firma. Tabii kafalarına göre de yapmıyor. Burada idarenin yetkili kontrol teşkilatı dediğimiz birimi, teşkilat dediysek de yine, e, sanki bir farklı bir kurummuş gibi düşünmeyin. Birkaç kişiden oluşan bir komisyon bu e, işin yürütülmesini takip ediyor. Usule uygun, dokümana uygun yürütülüyor mu iş ve işlemler? Bunu takip ediyor. İşi tamamladık diyelim. Sonrasında işin kontrolü yapılacak. Ee, en son nihai kabul aşamasında. Diyor ki firma, ben bu işi tamamladım. Artık gel bunun kabulünü yap diyor idareye. Kabulünü yap ve benim paramı ver diyor işin aslı. Bütün şu ana kadar yapılan işin kontrolü aşamasında tutulan tutanaklar inceleniyor. E, firmanın işi doğru yapıp yapmadığı inceleniyor. Dokümanlara uygun olup olmadığı inceleniyor. Ardından işin kabulü gerçekleştirilerek hak ediş ödeniyor ve iş tamamlanmış oluyor. Aradan garanti süresi vesaire geçtikten sonra da kesin teminatı biz iade ediyoruz. Aslında çok farklı bir durum yok. Normal özel e, firmanın dışarıya yaptırdığı bir işten çok da bir fark yok. Mekanizma aynı. Bir firmayla sözleşme imzaladınız. Sürekli iş sahibi olarak, işveren olarak siz işi takip ettiniz. En sonunda da iş tamamlandığında bunun kabulünü gerçekleştirip içeride tuttuğunuz teminatta iade etmiş oluyorsunuz.
Şimdi <clears throat> bu kısımlara çok e, ihtiyacın ortaya çıkmasına ilişkin hususa yer verdik. Burada bütün dök- e, yine formlar vesaire EKAP üzerinden dolduruluyor. İhtiyacın ortaya çıkması ile ilgili e, kısımda.